Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kupa kasacağız.
Şurada bahseder Yahu seni insan yerine koymayan senin evladın olamaz.
Şöyle biraz kupa kasacağız. Hemen 2 dakikalığına ben bir şuradan.
Ben şerefsizlik yaptım.
Arkadaşlar ben bir 100-200 kupa kasıp geliyorum.
Sahip çıkmadım. Ne yaptım?
Bekleyin.
Helal hoş olsun.
Bir 100 kupa kasıyorum ben. Şuradan. Hadi bakalım, bekleyin.
Çalışıyor ya
He arkadaşlar, giriş yapmayı unuttum bu arada. Bugün kupa kasacağız. Abone olup like atmayı unutmayın. Hemen ben bir kupa kasıp geliyorum.
Yapma, benim çocuğum da sendin, sevgim de, her şeyim sensin.
Arkadaşlar 100 kupa değil de bir bakayım kaç kupa kasmışız.
Bir şey
Bir bayağı bir kastık ya. Yani bir 40-50 civarlarında kastık arkadaşlar.
Dayı,
Şöyle. Aha. Hemen şöyle şey açalım. Neydi onun adı? 440 liralık var yani şu teste. Oo, 3 küpüyle başlarsın, güzel.
Siktir git o zaman yanı başındaki araba var şimdi.
2 ekstra ışık.
Kuaför olacaksa.
Ekstra 2 kişi satar. O iyi. O cici çıktı lan.
Abi
Süper dolum hızı artı 70. Bu güzel bak. Bismillah. Bismillah. Ya atmadı ya. Kostüm atmadı arkadaşlar. Neyse, sağlık olsun. Şimdi de biraz daha kasıp geliyorum ben. Hemen bekleyin. Şöyle arkadaşlar, Cici'de biraz az kupa kastık. 12 kupa. Cici oynamamaya karar verdim çünkü. Şöyle bir Ziggy girelim. Lan. Ziggy'nin bizde kostümü vardı ya. Neyse alalım bari. Şöyle hayırlı olsun. Tamam. O zaman ben biraz kasıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle maçımız bitti. 24 kupa kasabildik. Şöyle. Şarjım azalmış. Bir şarjı takayım. Lan şarj nerede? Bir dakika. Şöyle yapacağız mı? Tam doluyor. Şimdi arkadaşlar ne kassak? Kupa kasacağız ama hangisiyle kassak?
Grom en sinir edici karakterlerden bile. Şöyle birazcık Grom kasarak şey yapalım. Knockout 4 seviye. Sıcak bölge. Elmas kapmaca. Knockout 5'e 5. Savaş topu. Knockout oynayalım.
Allah herkese paşam büyük ya.
Şimdi birazcık beni izleyin arkadaşlar. Burada videoyu hızlandıracağım.
Pazar akşamı iki pazartesi ben sana mesaj yapmıyorum zaten değil mi?
Ondan dolayı yani hızlı bitebilir maçların hepsi. O zaman hadi bakalım 2 3x 2.5 2.5 3 arası bir x'e geçelim. Hızlı.
Ya ben gitsem o pilavı yapacağım. Ben şu an güzel elime gelip ne oldu?
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bugünlük de bu kadar kupa kastık. Hadi görüşürüz diyorum. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay.